Türkiye ile İsrail tam anlaşmaya yaklaşmışken birden Harem-i Şerif'ten ilginç görüntüler gelmeye başladı. Kudüs yanmaya başladı ve Türkiye-İsrail ilişkileri yeni adımlar atılırken, masaya yaklaşırken tekrar geriledi. iki bin yirmi bir senesinde dünyada gündem darbeler. Kudüs'ten dünyaya yayılan bu vahşet görüntüleri üzerine bütün İslam dünyasında gözler Türkiye'ye çevrildi. İlginçtir. Yani Arap dünyasındaki liderlerden değil, Türkiye'nin liderinden Recep Tayyip Erdoğan'dan açıklama bekledi. Pakistan'dan Filistin'e, batıda yaşayan Filistinlerden Arap dünyasına kadar Sayın Cumhurbaşkanı bir açıklama yaptı. Bu meseleler çözülemezse, gerekirse bölgeye barış gücü gönderilebileceğinden bahsetti. Peki Kudüs'te neler oluyor? Harem-i Şerif'te kim neler yapmak istiyor? Kimin ne hedefi var? Radikal Yahudilerin hedefi nedir? Türkiye, İsrail tekrar anlaşabilir mi? Yani bu zorlukların üstesinden gelip tekrar anlaşabilirler mi? Kudüs her Ramazan'da olduğu gibi bu Ramazan'da da yine karıştı. Mescid-i Aksa'nın çevresi, Harem-i Şerif ve çevresi aşağı yukarı her Ramazan'da olduğu gibi bu Ramazan'da da yine karıştı. Fakat bu sefer biraz daha sert karıştı. Yahudilerin bazı radikal Yahudiler, Netanyahu hükümetini de destekleyenler ısrarla Mescid-i Aksa'ya, e, o çevresine, Kubbetüs Sahra ve o bölgeye girmeye çalışıyorlar. Halbuki Yahudilerin kendi inancına göre, hatta İsrail Baş Hahamlığı'nın yayınladığı bildirilere göre ve o etrafta da Harem-i Şerif'in etrafına da yazıp İbranice olarak, İngilizce olarak yazıp astığı bildirilere, bildirilere göre Yahudilerin Kubbetüs Sahra'ya ve o bölgeye, Harem-i Şerif'e, Mescid-i Aksa'nın çevresine, o bölgeye girmeleri yasaktır. Yani Yahudi inancında Tevrat'a göre, bugünkü Yahudilerin Tevrat yorumuna göre o bölge çok mahrem, çok harem bir bölge. Ama Türkiye ile İsrail tam anlaşmaya yaklaşırken o bölgeye radikal Yahudiler girmeye çalıştı ve polis de o bölgeye girmiş olan Müslümanlara sert tedbirler alarak, sert müdahalelerde bulunarak ortalığın karışmasına yardımcı olmuş oldu. Kudüs'ten dünyaya yayılan bu vahşet görüntüleri üzerine bütün İslam dünyasında gözler Türkiye'ye çevrildi. İlginçtir. Yani Arap dünyasındaki liderlerden değil, Türkiye'nin liderinden Recep Tayyip Erdoğan'dan açıklama bekledi. Pakistan'dan Filistin'e, batıda yaşayan Filistinlerden Arap dünyasına kadar İslam aleminden, Türkiye'den, Erdoğan'dan neden ses gelmiyor diye hatta söyleyenler oldu ve Sayın Cumhurbaşkanı bir açıklama yaptı. Burada yaşanan şiddeti kınadığı gibi bu meseleler çözülemezse, gerekirse bölgeye barış gücü gönderilebileceğinden bahsetti.
Ve bunun üzerine tekrar İslam dünyasında Filistinler arasında özellikle ümmetin lideri diye alkışlandı. Şu günlerde Doğu Kudüs bir yangın yeri. Ortalık hoş değil fakat esas İsrail'de de bir adeta darbe gibi olaylar yaşanıyor. iki bin yirmi bir senesinde dünyada gündem darbeler. Biliyorsunuz ilk A B D'de başladı. Trump hükümeti Biden hükümetine devredilirken devredilecek mi edilmeyecek mi diye bir tartışma yaşandı. Pentagon'da, Savunma Bakanlığı'nda, Genelkurmay'da bazı üst rütbelilerin biat etmeyeceği yeni hükümete konuşuldu. Bunun üzerine yalanlamalar yapıldı, açıklamalar yapıldı. Yani orada A B D'nin dünyada demokrasinin en güçlü savunucusu iddiası pozisyonundaki Amerika Birleşik Devletleri'nde hükümet değiştirilirken askerlerin bir kısmının biat edip etmeyeceği tartışıldı. Orada bu tartışma başladıktan sonra hızla bütün dünyada darbeler gündeme gelmeye başladı. Şubat ayında Myanmar'da bir darbe oldu. Çin'e yakın bir grup hükümete el koydu. Sonra Ermenistan'da malum Kafkasya'da karışıklıklar yaşandı. Türkiye ve İsrail'in desteğinde Azerbaycan Ermenistan'ı mağlup etti. Fakat sonrasında Ermenistan'da bir darbe girişimi oldu. Hatta Türkiye bu darbe girişiminde kınadı. Nisan-Mayıs ayında bu sefer darbe gündemi Türkiye'de, İsrail'de, Ürdün'de oldu. Sonrasında Batı'da da, Batı'nın demokrasi ülkeleri denen, dünyaya demokrasi dersi vermeye çalışan ülkelerde, Almanya'da, Fransa'da da bildiriler hala daha şu an tartışılıyor. Bazıları muvazzaf, bazıları emekli askerlerin, generallerin, rütbeli askerlerin imzaladığı bildiriler Almanya'da da, Fransa'da da konuşuluyor. Almanya'da da bir iç savaş uyarısı var. Fransa'da da adım adım iç savaşa gidiyoruz diye bir uyarı var askerlerin bir kısmından Macron'a. İslam dünyasında Harem-i Şerifeyn dersek iki mukaddes yer kastedilir malum. Mekke ve Medine. Yani kısaca Hicaz bölgesi akla gelir. Sadece Harem-i Şerif dersek tek bir yer anlaşılır. O da Kudüs ve Kudüs'teki yüz kırk dönümlük bir arazinin olduğu yer. Yani bugün orada Kubbetus Sahra var. Mescid-i Aksa var. Yine bir kenarda Kıble Mescidi diye bir bölge daha var. Bu yüz kırk dönümlük arazi Doğu Kudüs'te bugün. Yani Filistin otoritesine bağlı, İsrail'in kontrolünde ama Filistin otorite, otoritesine bağlı yine Ürdün'ün e, denetiminde olan bir bölge. Ve o Harem-i Şerif denilen o yüz kırk dönümlük Mescid-i Aksa ve Kubbetus Sahra'nın içinde bulunduğu o bölgenin bakımı, imarı bundan da bir vakıf sorumlu. Bu ta Osmanlı'dan sonra e, Haşimilerde oldu ve bugün de Ürdün'ün desteğinde var olan bir vakıf. Bu bölgeye, Harem-i Şerif denen bu bölgeye Yahudilerin girmesi İsrail Baş Hahamlığı'nın ilanlarına, bildirilerine göre yasak. Peki ne var burada? Kubbetus Sahra'nın altında tarihi çok önemli bir taş var. Mukaddes bir taş. İslam inancına göre Hazreti Peygamber Aleyhisselam bu taşın üzerinden göğe, cennete ulaştı.
Yine aynı şekilde o bölgede Yahudi inancına göre o taş ve çevresinde orası çok mukaddes ve çok harem mahrem bir bölge. Ve Yahudi inancına göre o bölgenin çevresinde oraya çok yakın yerde Süleyman Peygamber bir mabet, bir tapınak inşa etmişti. Bu yıkıldıktan sonra bunun ikincisi inşa edildi. İşte şimdi yıllar sonra, yani yüzlerce yıl sene sonra Yahudiler tekrar o bölgeye döndükten sonra şimdi üçüncü mabedin o bölgede inşa edilmesini radikal Yahudiler iddia ediyor. Kim bunlar? İşte Netanyahu hükümetine oy verenlerin bir kısmı. Üçüncü mabet bu Harem-i Şerif denilen az önce bahsettiğimiz Müslümanların mukaddes bölgesi burada inşa edilmesi gerekiyor. Hatta bunun planı, taslakları da çizildi, hazır. Bunun maketleri de var. Bu gördüğünüz maket mesela aynı bölgede, o Harem-i Şerif'te inşa edilmesi, o bölgede inşa edilmesi planlanan üçüncü mabedin maketi. Hazreti Ömer biliyorsunuz Kudüs'ü kuşatmıştı ordusu ve savaşmadan, savaşılmadan barış da alındı. İslam üzere, yani selam barış üzere fethedildi Kudüs ve ondan sonra oradaki Hristiyan ve Yahudilere de bazı haklar verilerek orada Müslümanlar hakim oldular ve o Harem-i Şerif bölgesinde Hazreti Ömer bir mescit yaptırdı. Daha sonra Emeviler, daha sonra Abbasiler oradaki o mescidi geliştirdiler. Yani Mescid-i Aksa'yı ve o Kubbetus Sahra da o mukaddes taşın üzerine inşa edildi. Daha sonra Osmanlılar buraları devraldıktan sonra buraların imarını, bakımını, geliştirmesini yaptılar ve bugünümüze kadar devretti. Osmanlı'dan sonra da buranın bakımını devam ettiren vakıf de bahsettiğimiz gibi Hüseyni ailesi ve işte Haşimiler, bunlar bugün hala daha o vakıfın idaresinde bulunan insanlar. Ürdün malum Haşimi ailesi. Yani Kudüs'ün, Harem-i Şerif'in bakımı hala Haşimilerdedir. İşte radikal Yahudiler, sağcı muhafazakar Yahudilerin bir kısmı burada üçüncü mabedin yapılmasını savunuyor ve bu iddiadan dolayı da İsrail-Filistin görüşmeleri genelde hep inkıtağa uğrar. Yani mutlaka her şey halledilse bu problem ortaya çıkar, araya girer. İşte bu Ramazan Şerif'te de yine radikal gruplardan bazıları artık zamanı geldi orada üçüncü mabedi kurmak gerekiyor diye sosyal medyada bir kampanya, yine orada sokaklarda üçüncü mabedin zamanı geldi diye nümayişler, bağırışmalar ve diğer tarafta da polisin pandemiyi gerekçe göstererek bölgeye girip oradaki ibadet eden Müslümanlara müdahalesi ve bunun sonucunda ortaya çıkan bu sahneler. Fakat bu sahneler ortaya çıkmadan kısa süre önce Türkiye ile İsrail önemli görüşmeler yapıyordu. Türkiye, İsrail devletinin bir kısmıyla aşağı yukarı anlaştı. Fakat diğer kanat bunu ya önlemeye çalışıyor ya da Türkiye'nin daha aleyhinde olacak bir takım şartlar dayatıyor ve işi yokuşa sürüyor. İsrail'de hükümet olmadığı için, yani Netanyahu şu an tam olarak hükümeti kurabilmiş değil. Dışişleri Bakanı Gabi Ashkenaz var. Bu önemli bir isim İsrail siyasetinde son on sene aşkın süredir İsrail E, silahlı kuvvetlerinde de siyasetinde de önemli bir isim. Mavi Marmara vakası yaşandığı zaman Genelkurmay Başkanı'ydı ve Türkiye'nin o tarihten sonra hedefindeki bir kişi oldu. Türkiye'ye girmesi yasaklandı. Uluslararası arenada da yine Türkiye destekli olarak aleyhinde bir takım baskılar yapıldı. Fakat beş altı sene sonra Mavi Marmara vakasından Türkiye ile İsrail anlaştı. Tazminatlar, özür dileme malum ve bunun üzerine Türkiye Gabi Ashkenaz'a karşı uyguladığı o baskıları kaldırdı ve onu affetti. İşte şu an Dışişleri Bakanı olan Ashkenaz Türkiye ile de bir takım görüşmeler yapma çabasında. Ve yine geçtiğimiz günlerde bu vakalar Kudüs'te çıkmadan önce Azerbaycan, yani İsrail ve Türkiye'nin ciddi desteğini alarak, askeri desteğini alarak Ermenistan'ı yenmiş olan Azerbaycan bir ev sahipliği yapmak istedi Türkiye-İsrail ilişkilerine, bir arabulucu ülke olmak için. Azerbaycan petrolü Türkiye üzerinden bir kısmı İsrail'e gidiyor. Dolayısıyla üç ülke arasında bir ortak çıkar alanı var. Azerbaycan bu konumunu kullanarak yakınlaşmaya çalışan, birbiriyle zaten görüşen Türkiye ile İsrail'i buluşturmaya çalıştı. İşte tam bunun için orada masa hazırlanırken ve önümüzdeki Haziran ayında İsrail Enerji Bakanı, işte Doğu Akdeniz'deki bu meseleler yine konuşulacak, çok önemli. İsrail ve Türkiye'nin paydaş olabileceği bir e, ortam sağlanabilir mi diye tam Türkiye Mısır'la çok ciddi girişimlerde bulunmuşken İsrail Enerji Bakanı'nın da Haziran'da Türkiye'ye gelmesi beklenirken işte bu Kudüs'teki vakalar ortaya çıktı. Birden radikal gruplar e, Harem-i Şerif'e girme iddiası ile ortalığı karıştırmaya başladılar. İsrail'de hükümet yok dedik. Yani hükümet kurulamıyor ve iki bin on altıdan beri aşağı yukarı yolsuzluk dosyaları ortada saçılmış durumda. Netanyahu bundan dolayı mahkemeye çıkarıldı. Ve Netanyahu'yu savunanlar e, Filistinlilere taviz veriyorsunuz diyerek diğer grupları hain ilan ediyorlar. Yani İsrail'de şu an birbirini hainlikle itham eden, bu ülkeden siz gidin, siz Yahudi değilsiniz, sizin kanınız bozuk, başka yere gidin ey zındıklar diyerek kendileriyle aynı görüşte olmayan bir sağcı muhafazakar kesim var. Netanyahu'yu destekleyen bir kesim. İşte Gabi Ashkenaz, İsrail'in Birleşik Arap Emirlikleri ile Suudi Arabistan'la ilişkilerini doğrudan takip eden, yöneten, hatta Netanyahu'yu o ülkelerle görüştürmeyip kendisi görüşebilen bir isim. Yine e, Amerika'da da e, ağırlığı olan bir isim. O da son zamanlarda Türkiye ile bir takım temasları yine vardı ve Sayın Erdoğan'ın ifade ettiği gibi Türkiye zaten İsrail İsrail'in bir kanadıyla e, uyuşma üzere, anlaşmak üzere temaslardaydı. Temasları sürdürüyordu. Doğu Akdeniz'den bahsediyoruz burada tabii genel olarak. Ama İsrail hükümetinin tepesindeki bazı isimlerle bu iş yürümeyecek demişti Sayın Cumhurbaşkanı geçtiğimiz günlerde. Ve bu son hadiselerden sonra da ortalık birden yakalayınca böyle e, Filistinlilere yine bir takım zulümler başlayınca bu sefer Sayın Cumhurbaşkanı daha farklı bir tepki göstererek orada yaşanan bu zulme seyirci kalamayacaklarını ifade etti ve gerekirse oraya asker gönderilmesinin gündeme geleceğini de ifade etmiş oldu. Pentagon'un yıllar önceki bir raporu var. iki bin yirmili yıllarda Amerikan Savunma Bakanlığı ve Genelkurmayı genel olarak aşağı yukarı Çin ile Orta Doğu'da bir karşılaşma yaşanacağını tahmin ediyor. Öngörmüştü bunu yıllar önce ve bu öngörüsünden de pek vazgeçmiş değil. Yani yine bu bekleniyor aşağı yukarı. İsrail içeride bayağı bir bölünmüş durumda. Şu anki A B D hükümeti Netanyahu'ya pek sıcak bakmıyor. Yani İsrail'in karışma e, ortamı, İsrail'de hükümetin kurulamadığı ortam, e, bunlar elbette İsrail-Amerika ilişkileriyle de alakalı. Kudüs'te ortamı geren, yangın çıkaran gerçek failler kimlerdir? Bu net olarak bilinmez. Bu bir whodunit meselesi, bir polisiye kim katil kim meselesi gibi. Yani böyle Orta Doğu'da kritik görüşmeler Doğu Akdeniz için yapılırken birden Ramazan-ı Şerif'te tekrar Kudüs'ün yakılması, Harem-i Şerif'in kuşatılması, ortalığın e, sis bombalarıyla ve sonra da gerçek mermilerle kana bulanması. Yani geçtiğimiz yıllardaki şiddetten daha fazla bir şiddet var. Bunların arkasında kim var? Yani Türkiye ile İsrail'in yakınlaşmasını, Doğu Akdeniz ülkelerinin bir araya gelmesini istemeyen bir lobi, bir grup mu var? Bu, bu İsrail'in içerisinde bir grup mu, Amerika'da mı? Bu elbette tartışmaya açık. Burada dediğimiz gibi çok fazla aktör var. Bunlardan hangisi katil? Bir tanesi mi, birkaç tanesi mi diye bu elbette soru işareti.